Tepkilerin odağında sosyal medyaya düşen bir video vardı. Görüntü Çamlıca Camii'nin otoparkında kaydedilmişti. Onlarca araç, kimi de tozlanmış halde öylece duruyordu. İlk başta bu durum fırsatçılık olarak yorumlandı. A T V Haber ekipleri de bugün o otoparka gitti ve işin aslı bakın ne çıktı.
Filo araçlar gelmiş koymuşlar. Filo araçların hepsi burada.
Hepsi birbirinden yeni, hepsi birbirinden pahalı. Bazıları artık beklemekten toz tutmuş durumda. Kulağa inanılması güç geliyor ama burası Çamlıca Camii'nin otoparkı.
Çamlıca Camii çok güzel, kutsal bir emanet. Bu otoparklarda camiye gelen insanların araçlarını koysun diye ücretsiz olarak vatandaşlara tahsil edilmesine rağmen bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Filo araçlar.
Sosyal medyaya hızla yayılan işte bu video tepkileri de beraberinde getirdi. Herkesin ilk aklına gelen fırsatçılıktı. İşin aslı daha sonra ortaya çıktı.
Dursun araba değerleniyor zaten. Sıkıntı yok.
Çamlıca Camii'nin otoparkında filo araçları da var. Plakaları aynı. Bakın ikisini geçtik. Bu aynı, bu aynı, şunlar aynı. Ama sosyal medyada yayıldığı gibi değil konu. İşin aslı şu: filo araçları vakıfa başvurdu ve buranın otoparkını kullanıyor. Ama her ay vakfa belli bir ücret ödüyor.
Tabii bunun yanında otoparkta kaderine terk edilen araçlar da var.
Burası ücretsiz bir otopark ama öyle araçlar var ki kelimenin tam anlamıyla suistimal ediyor burayı. İşte onlardan bir tanesi. Aracın sahibi otoparka aracı bırakmış ve gitmiş. Aracın görüntüsüne baktığımızda, tozuna, toprağına, pisliğine baktığımızda aylardır burada bu şekilde park halinde olduğunu görüyoruz.
Cami otoparkını işgal eden araçların görüntüsü ise içler acısı.
Bazı araçlar kelimenin tam anlamıyla tanınmayacak hale gelmiş uzun süre park durumundan dolayı. Bakın haritaya dönmüş adeta, üzerinde çok sayıda yazı var ve burası çok önemli. Aracın üzerinde biriken kuma, toprağa bakın. Yani o kadar uzun süre burada kalmış ki manzara işte bu hale gelmiş.